Bora, ben düşündüm ki şimdi sen kendine bir yönetici asistan arıyorsun.
Ha.
Hani Meltem neden olmasın?
Tabii. Tabii ki neden olmasın? Değil mi anneciğim? Olabilir aslında. Tabii olabilir.
Bıktım ben. Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım.
Ne oldu?
Metin olalım Tuğçe Hanım. Meltem 28 oldu.
Ne diyorsun ya?
Oldu vallahi.
Hep o Belma cadısının başının altından çıkıyor bu işler.
Tuğçe Hanım, Ada, Bora Bey herkesi çağırıyor.
Yes. Bu iş böyle yapılır. Şapşal Tuğçe.
Evet arkadaşlar. Hepinizi şu yüzden buraya topladım. Buraya toplanmamızın amacı yeni asistanım Meltem'i sizinle tanıştırmak istedim.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi güçlü bir takım olacağız. Güçlü bir aile olacağız. Birbirimize yardımcı olacağız ve birbirimize inanacağız. Birbirimize olan inancımızı zedeleyecek şeylerden kaçınacağız. Her zaman olduğu gibi. Ve biz yine kazanacağız. Güçlü bir aile olacağız ve kazanacağız. Evet, çok pardon. Şu masayı odama alabilir miyiz lütfen? Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Ay masam, masam, canım masam. Şimdi kirli eller mi dokunacak senin kulplarına? Ha? Sıcak bardaklar mı koyacaklar? Senin altına bardak altına koymadan gri gri lekeler mi yapacaklar? Masa.
Ada. Duydun mu sen benim söylediklerimi?
Duydum Bora Bey. Duydum ve düşünüyorum. Acaba siz biraz hızlı mı karar verdiniz şu asistan konusunda? Ay, canım benim. Sana söylemiyorum ha, yanlış anlama. Senlik bir durum yok.
Bunun devreler yanmış yalnız.
Yazık diyordun kıza, üzülüyordun.
Hayatım üzülmem devrelerinin yandığı gerçeğini değiştirmez yani.
Bora Bey, yani açıkçası sizin arkadaşlık ilişkiniz yüzünden diğer adaylara haksızlık edildiğini düşünüyorum ben. Adil olunmadığını düşünüyorum.
Ne demek istiyorsun sen? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Ortada bir haksızlık yok mu şu an? Benim adalet duygum şu an yara alıyor. Yaralandım ben şu an.
Ada, çok iyi biliyorsun ki benim adalet terazim hassastır. Yani benim öyle bir sorunum yok. Bence senin de bir sorunun olmasın Ada. Anlaştık mı?
Evet arkadaşlar. Herkes işinin başına. Tanışma faslı bitmiştir. Buyurun. Ben de odama geçeyim. Yeni asistanıma bazı sorular sormam gerekiyor. Biraz çalışmam lazım. Buyurun, herkes işinin başına. Buyurun, buyurun.
Ada olan oldu hadi. Hadi hadi yürü. Çözeriz hadi. Olan oldu.
Ali yürü.
Evren, tarz değişikliğine gitmişsin, güzel olmuş, yakışmış.
Thanks boss. Bora Beyciğim, bundan sonra izninizle burç yorumlarına daha sert bir bakış açısıyla yaklaşacağım.
Yani tarzınla beraber fikirlerin de sertleşmiş. Bravo, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Meltem, yani benim kişisel asistanım, aramıza hızlı bir giriş yaptı.
Geldi hızla inşallah.
Anlamadım, ada bir şey mi dedin?
Hayır Bora Bey.
Meltem Hanım, Amerika'dan ne zaman döndüm demiştiniz?
2 ay oldu.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş buldu. Hoş buldu. Artık konumuza dönelim mi? Evet arkadaşlar. Bugün toplantımız biraz kısa sürecek. Bizim gündemimiz belli. Neymiş bizim gündemimiz öyle?
Bu Nale parfümü kaybettik. O Nale parfüm gitti. Bizde değil artık.
Evet. Hepimiz duyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Biz kendi işimize bakalım. Değil mi? Evet arkadaşlar. Gördüğüm üzere, yani belgelerden gördüğümüzde grafiklerde bizim tıklanma sayılarımız epey artmış. Biz ne yapmamız lazım Ali? Bizim yapmamız gereken şey tıklanma sayılarımızdaki bu rüzgarı, bu ivmeyi
kaybetmememiz lazım.
Kaybetmememiz lazım.
Çıkarmak da olabilir.
Yukarı çıkarmak da olur.
Aynı çizgide mesela yukarı çıkarabiliriz.
Evet.
Evet.
Yukarıda çıkartabiliriz. Kaybetmememiz de lazım. Değil mi? Evet. Şimdi ben sizden bunun için yaratıcı fikirler bekliyorum.
Müsaade eder misin Bora?
Bora değil, Bora Bey. Bora Bey böyle şeyleri çok önemser de yani onu o yüzden söyledim.
Uyardığın için teşekkür ederim. Anladım. Diyorum ki dünya örneklerini adım adım takip etmemiz gerekiyor. Daha önce çalıştığım firma için haber aktüel analizlerini çıkarmıştım. Sanırım işimize yarar.
Harika olur.
Ne kadar müthiş bir fikir ya.
Ben çok yükseldim bu fikre.
Ben de arşa çıktım, inemiyorum. Oradan sesleniyorum.
Bayağı.
Tabii. Sesleniyorum arştan.
Tuğçe, Ada. Biz niye bu toplantıdayız? Birbirimizin fikirlerini duymak için bu toplantıdayız değil mi? Hadi siz de aranızda konuşmak yerine bizimle paylaşın fikirlerinizi. Buyurun, sizi dinliyorum.
Patronum söylesin fikrini. Hadi, hadi.
Tabii Boracığım, hemen söyleyeyim. Yalnız biliyorsun Boracığım, ben bu sekreter işe alım sürecinde daha aktif bir rol oynamak istemiştim. Ama olmadı, olsun.
Nasip değilmiş.
O yüzden bence Ada Meltem'e şirketi, işleyişi biraz anlatsın. Bir oryantasyon yapsın ona. Zaten Meltem çok hızlı bir giriş yaptı. Onu daha da hızlandıralım diyorum.
Çok teşekkür ederim Tuğçe'cim ama kendim keşfetmeyi tercih ederim.
Tuğçe'şim diyor bana.
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım süreç hızlansın diye dedi. Sen kişisel mi akladın canım benim, he?
Hangi süreci?
İçeri düşerse bana bakar mısınız?
Nereye içeri?
Evet arkadaşlar, ben de düşündüm. Bana bakın, bana. Düşündüm, taşındım ve onaylıyorum. Meltem, benim kişisel asistanıma, Ada Töz'ün yani Tuğçe'nin asistanı kılavuzluk etsin. Tamam mı?
Çok güzel kılavuzluk ederim ben.
Ne güzel. Biz de dört gözle bekliyoruz. Gel Meltemciğim gel.
Selam.
Selam.
Kahveniz geldi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah kahretmesin.
Adacığım, bir dakikan var mıydı?
Aa, yok. Tüh.
Gelsene sen böyle, önemli.
Abi 50 saniye veririm size, tamam.
Bu kadar fit, spor yapan, sağlığına düşkün bir adam kahvesini 4 şekerli içmez.
Aa, içmiyor muymuş? Bütün bildiklerim yalanmış ya.
Bir deseydin belki olabilirdi.
Tüh. Bir dahaki sefere.
Yeni gelen şakalarını yapmak için yaşımız sence de biraz geçmedi mi? Ne yapmaya çalıştığını gözlerinden okuyabiliyorum. Bir daha olmasın. Tamam mı? Kolay gelsin.
Oh. <laughs> Bak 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 bak.
Alo. En zorunu başardım. Şirkete sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı. Görüşürüz.
Tuğçe Hanım, durum ciddi. Durum sandığımızdan çok daha ciddi.
Evet, bu kadar güzel değildi bu kız.
Yok ya, güzelliği geç, güzellik değil. Tuğçe Hanım, bu kadın buraya tesadüf gelmiş olamaz. Bir şeyin peşinde.
Evet, bir şeyin peşinde, neyin peşinde olduğunu ben bakışlarından anladım zaten.
Yok yok, o biraz zor da <laughs> neyse. Bu kadın ajan olabilir.
Ajan mı? Sen biraz fazla mı film izliyorsun bu aralar?
Tuğçe Hanım, az önce telefonla konuşurken duydum. İçeriye sızdım. Bundan sonrası çocuk oyuncağı dedi. Yani şirketimizi çökertmek için gelmiş olabilir. Rakip firmadan yollamışlardır.
Ne yapabilir mesela Adacığım? Ne yapacak?
Tıklanma sayımız arttı. Yükselişteyiz. Birilerinin gözüne batmışızdır. Yani bize virüs bulaştırır. Sitemizi hackler. Her şey yapabilir.
Diyelim ki öyle. Ama bu imkansız. Yani ana server'a girmek için iki şifresinin olması lazım. Şifrelerden bir tanesi Bora'da, diğerinin de kimde olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bana bu kadar açıklama yaptığınıza göre siz de şüphelendiniz işte, evet. Benim adım Ada. Ada Tözün. Ben bu işi bozarım. Yallah!
Abarttın mı biraz?
Bana hak verdiğinizi biliyorum. Pırıl. Pırıl.
Evet benim.
Lafa girmek için pırıl dedim.
Ha, gir o zaman.
<laughs> Ay, ömür törpüsü gibi kızsın ama neyse şu an uğraşamayacağım seninle. Hani Belma Hanım geldiğinde devreye soktuğunuz bir alarm var ya.
Evet.
Heh. Onu ben seni aradığımda, şimdi dediğimde devreye sok.
Neden? Tamam, uğraşamam seninle ben de.
Şimdi.
Tamam.
Oo, alarm, alarm, alarm. Bakın burada varmış ambardaki küçük fare.
Bu ses ne?
Bu ses, bu ses çanlar senin için çalıyor güzelim.
Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Bu alarm niye çalıyor?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Meltem sizin bilgisayarınızı kurcalıyordu, yakaladım.
Bu ne demek ya?
Çok güzel bir soru. Ne demek bu?
Burada soruları ben sorarım güzelim. İki adım geri, iki adım geri.
Bora ne oluyor burada? Ben senin bilgisayarını falan karıştırmadım. Zaten şifreli.
Aa, bak, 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 bak şifreli diyor. Denemiş, denemiş şansını. Şifreli olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Ne denedin şifre? Doğum tarihi mi denedin? Yok, Bora Bey zeki adam. Doğum tarihi yapmaz. Bak, ne yaptın? Tuttuğu takımı mı denedin? Ne yaptın? Söyle, söylesene.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ada gerçekten de sen ne saçmalıyorsun? Ada. Ada bir bakar mısın? Bir bak.
Bora Bey, ama yani...
Ada. Ada. Hadi. Ada yeter. Ada. Bana bak. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bora Bey, konuşmamız lazım.
Evet, evet konuşmamız lazım çünkü bu içerideki saçmalığın bir açıklaması olmalı Ada. Konuş.
Tamam, konuşacağız ama burada değil.
Nerede?
Dinleniyor olabiliriz.
Ya sabır. Ya sabır. Bana bak bana. Nerede konuşacağız? Evet Ada. 10 saniyen var hadi.
Bora Bey, bu kadın bir ajan. Ah, Bora Bey, Bora Bey. Şirketi çökertmek için gelmiş olabilir.
Olamaz Ada.
Neden? Neden olamaz?
Ada. Bak ben Meltem'i çocukluğumdan beri tanırım, tamam mı? Benim çocukluğumdan beri tanıdığım Meltem.
Hı.
Yani yazlıkta çocukluğumu beraber geçirdiğim Meltem mi şirketi çökertecek? Bu mudur?
Evet Bora Bey, niye olmasın?
Olamaz Ada. Olamaz. Sen şimdi şu ajancılık oynamayı bırak da söyle bana. Sen bu Meltem'den neden rahatsız etmiyorsun? Ha? Bu Meltem'in sana ne zararı var? Ne zararı var sana bu Meltem'in?
Bora Bey,
Hı.
ışığı kapattınız ve çıkmıyorsunuz.
Evet. Yani hayır. Evet, ışığı kapattım ve çıkıyorum. O ışık açılmayacak, tamam mı? O ışığı açmayacaksın.
Tuğçe Hanım ne gerek vardı şimdi buna?
Her zaman, her koşulda güzel olacaksın. Ya tabii senin için bu pek mümkün olmayabilir ama olsun. Hadi hadi bakalım şu şeye.
Rüzgar, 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 rüzgar. Ha bir de bununla uğraşmayalım şimdi.
Evet ya.
Gitti mi?
Gitti gitti, hadi gel.
Kızlar!
Allah seni Azrail gibi ne işin var senin burada?
Ya beni boş verin, sizin burada ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz bakayım? Bir şey diyeceğim bu arada. Ben sizi çok yakıştırmaya başladım biliyor musunuz? Yani gerçekten mükemmel bir ikili oldunuz. Hatta böyle yani ketçap ve mayonez gibi oldunuz. Harika.
Evet aynen. Ha, şey ya biz yukarıda sıkıldık, daraldık. Böyle bir bunaldık, ter bastı, ateş bastı bize. Ondan sonra dedik ki biz kokuşmaya başlamışken gidelim hava alalım, böyle bir yerlenelim.
Her saat başı kendimin ve asistanımın fresh air almasına çok dikkat ederim.
Fresh hair.
Evet.
Eder, eder ya kurban olduğum patronum ediyor.
Ya tabii ki ben size bu konuda çok katılıyorum. Yani böyle işte yolun kenarında egzoz dumanları, motor sesleri falan bunlar gerçekten insanı çok rahatlatan şeyler. Ben kesinlikle olumlu yönde çok beslediğine inanıyorum. Yani haklısınız. Burada takılmakta haklısınız.
Evet. Evet.
İyi tamam, bana müsaade o zaman.
Müsaade senin.
Hadi yallah.
Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.
Hadi kış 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 kış.
Hadi bakalım. Aha çıktı. Aynen. Saçın nasıl olmuş?
Vallahi çok güzelim ya. Bu ne böyle?
Bak bakayım biniyor mu arabaya? Bak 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 ya. Arabası da kırmızı bir de havalı havalı. Ne yapıyoruz?
Tamam, ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Takip edeceğiz, takip edeceğiz.
Tamam takip et. Dur dur nereye gidiyorsun ya? Ben ona binmem. Ayrıca kabak gibi sapsarı arkasında bununla takip mi edilir? Hadi yürü. Benim arabamla gidelim. Sen kullanıyorsun. Hadi hadi koş koş koş. Hadi yürü. Nereye gidiyor acaba bu?
Nereye gidecek? Düşmana bugünkü raporları vermeye gidiyordur. Gözden kaçırmayalım.
Kaçırmayalım evet.
Senin aklını alacağım Meltem. Sen kime dans ediyorsun? Aha gitti. Ha!
Ha, sür sür. Nereye geldi böyle?
Aha orada durdu ha.
Arabası falan mı bozuldu acaba?
Hiç sanmıyorum.
Aa, o ne? Yer altından notlar mı?
Ha! Yer altından notlarda isim mi olur ya? Görüyor musunuz Tuğçe Hanım? Tam bir paravan mekan adı. Ne yazacaklardı? Rakip firmaları çökertme merkezi mi yazacaklardı? Tabii böyle yazacaklardı. Ama yine de Dostoyevski'yi paravan olarak kullanmaları hoş olmamış.
O zaman ne yapsak, içeri mi girsek?
Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım. Yok şey yapalım. Mesaj atalım. Biz geldik diyelim. Gördüğünde şaşırmasın.
Ne yapacağız o zaman? Kaldık mı böyle?
Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, bekleyin. Aha çıktı. İniyor, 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 iniyor. Aha vallahi geliyor.
Kutu. Elimde kutu var. Ne kutusu o? Ne kutusu o? O kutuda ne var?
Ay otosanayiden alındığına göre tekin bir şey olmasa gerek.
Tuğçe Hanım. Bunu Bora Bey'e söylemeliyiz. Bunu Bora Bey'e hemen söylemeliyiz. Siz de benimle gelin. Birlikten kuvvet doğar.
Sence Tuğçe bunu kaçırır mı?
Kaçırmaz.
Kız gidiyor.
Aha gitti. Ay. Bora Bey nerede acaba?
Ben bulurum tatlım. Sen git ailenin yanına. Zaten şu anda tehlikede olan benim de şirketim. Zaten Bora'nın da bu ara sana pek güvendiği söylenemez.
Aman efendim, aman aman kimler gelmiş? Hoş gelmiş muhteşem ikili de aramızda.
Şimdi Ada zaten geliyordu biliyorsunuz. Ben de sizi görmeye geldim Belma teyzeciğim. Bora buralarda mı?
Bora buralarda. Meltemciğimle birlikte.
O zaman ben onu gidip bir bulayım.
Ay yo yo yo, sen kimseyi bulma. <laughs> Hazır ben seni bulmuşken gel biz biraz sohbet edelim.
Tabii Belma teyzeciğim.
O zaman sizin buluşmanızı ben bölmeyeyim. Gideyim benimkileri bulayım ben. Teyzemleri. Canım teyzemler neredeler ya? İşten gelmişim yorgunum argınım. Onları bulayım ben. Canım ailem ben geldim.
Tuğçe'cim, buyur canım.
Oh be Bora Bey. Şükür buradasınız.
Nerede olacaktım?
Vallahi evin herhangi bir yerinde olabilirdiniz. Hatta benim sizi bulmak için bir navigasyona ihtiyacım olurdu. Aa, iyi fikir navigasyon. Evet, evet neden olmasın ki? Ev çok büyük. Ev çok büyük. Zafer amcanın niye Elif'e çift takalım dediğini şimdi anlıyorum. Bir saattir sizi arıyorum ya her yerde.
Ada.
Hı.
Birincisi ev normal boyutlarda ama senin yer yön duygun zayıf. Yok.
Normal boyutu. <laughs>
İkincisi de ve daha önemlisi. Ne demek istiyorsun sen? Neden bahsediyorsun?
Daha bahsetmedim ama bahsetmek isterim. 2 dakikanız var mı? Şurada oturup bir konuşalım.
2 dakikam var. Konuşalım.
Tabii.
Evet. Bahset, dinliyorum.
Tuğçe, bakıyorum da adayı bir çanta gibi yanında taşıyorsun. Yoksa o mu seni taşıyor? Anlayamadım.
Şimdi Belma teyzeciğim, Ada benim kişisel asistanım ya hani.
Aa bak onu çok iyi anladım. İkinizi toplayınca bir tek adam edebiliyorsunuz. Onu da çok iyi anladım. Ama Tuğçe, senin beni anladığından feci halde şüpheliyim.
Belma teyze her şey benim.
Bir dakika, bir dakika dur bak. Tahmin edeyim. Şey mi diyeceksin? Kontrol altında mı diyeceksin ha? Doğru tahmin ettin mi? <laughs> Ama yok canım, o iş öyle değil. Her şey artık benim kontrolümün altında.
Nasıl?
Nasıl? Şöyle. Artık sabrımın taştığını, kalmadığını sana söylemiştim değil mi? Düşünsene bir, ben Bora için ne istiyordum? Hı?
Evlenmesini ben de aynısını bekliyorum. Aynısından bekliyorum ben de.
Aa Tuğçe, o tren artık kaçtı. Ata gitti. Ya. Bir de senin istasyonuna bir daha uğramayacak. Bundan emin olabilirsin. Sana tavsiyem kendine yeni bir ulaşım aracı seç. Hı? Tuğçe.
Aha.
Aa, Meltem, tatlım gel. Gel otur. Maşallah, maşallah.
Merhaba Meltem.
Merhaba Tuğçe'cim.
Mekanın küçük bir tabelası var.
Ha.
Adı yer altından notlar. Böyle karanlık, içi görünmeyen bir yer. Bence orada birileriyle buluşuyor. Hatta benim fikrim o telefonda görüştüğü kişiyle buluşuyor.
Ne diyorsun?
Tabii. Bora Bey bir tane alabilir miyim? Midem kazındı.
Tabii. Tabii tabii al al.
Stres oldum da.
Al rahatla, al rahatla. Afiyet olsun.
Bora Bey sizce de çok garip değil mi?
Çok, çok garip, çok acayip yani. İnanamıyorum, şoktayım şu anda ben.
İnanılmaz ama siz de inandınız değil mi Meltem bir şeyler çevirdiğine?
İnanılmaz olan Meltem değil, Ada. İnanılmaz olan şey senin Meltem'i takip etmiş olman.
Ama Bora Bey.
Aması maması yok. Beni takip et. Meltem'i bırak, beni takip et. Hadi bakalım. Sus.
Ama...
Aması yok. Evet. Biz geldik.
Ya sen neden zahmet ettin? Ben hallederdim.
Ya Meltemciğim sen bana New York'takinin aynısı deyince bu cheesecake'ler ben de dayanamayıp bir tane yedim. Bir de bize de bir tabak hazırlayayım dedim.
Ay bak, zevkleriniz de çok birbirine uyuyor. Ne güzel anlaşıyorsunuz.
Dur dur ben alayım.
Al bakalım.
O çok değerli, saygı belirtici üçüncü tekil şahsa ne oldu?
<clears throat> Ada, yalan.
Ay, ay ben bir tane yiyeceğim vallahi. Yiyeyim mi?
Hangisinden anneciğim?
Şu kırmızı olandan.
Yardımcı olur musun Tuğçe'ciğim?
Tabii ben olayım yardımcı.
Hı. Neydi burasının adı?
Yer altından notlar.
Acayip hip bir mekan. Böyle çok alakasız küçük bir yerde. Zaten sadece bilenler gidiyor.
Yer altından notlar pastane miydi?
Aa, sen ne sandın Tuğçe? Hayır sen ne sandın? Sen böyle gizli gizli buluşmaların olduğu bir yer falan mı sandın sen burayı ha? <laughs> Helal. Helal. Adacığım helal. Helal, helal. Helal.
Bora Bey.
Da.
Yer altından notlar diye mekan adı mı olur ya?
Olmuş işte ya. Götür sen. Götür. Devam et. Devam et.
Yemeyeceğim.
Ye ye. Güzeldir. Hoştur. Ye sen ye.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.